Arkadaşlar, okumaya giriş dersimizin orta seviyesi derslerine başladık. Okuma ve yazma dersleri adı altında okumaya giriş derslerimiz devam edecek. Okuma ve yazma dersimize hoş geldiniz. Konumuz Şemsi ve Kameri harflerle başlayan isimlerin yazılış şekilleri. Marife konusuyla ilgili bu, bu konu. Kağıt kalemleriniz hazırsa başlayalım. Arkadaşlar, kameri harfler, şemsi harfleri belirlemek için hemen Elif, B, T, F, Cim, H, H, Del, Zel, Ra, Z, Sin, Şın, Sat, Dat. T, R harflerimizi yazmadan şemsi ve kameri harfleri tespit edemeyiz arkadaşlar. Şemsi ve kameri harflerimizi tespit etmek için alfabemizi yazmak zorundayız. Ayın, Gayn, F, Kaf, Kef, Lem, Mim, Nun, Vav, H, Y. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört. Her iki harfimizde on dört tane arkadaşlar. Hemen tespit edelim. Üst sıradakiler kameri harflerimiz. Kameri, kameri harfler. Harfler. Alttakiler şemsi harflerimiz arkadaşlar. Şemsi harfler. Evet, şimdi bu iki grup marife isimlerle örnekler yazalım arkadaşlar. Eşşemsü. Önce şemsi harflerimizle ilgili örnekler yazalım. Eşşemsü. Eşşemsü. Arkadaşlar, şemsi harfler şeddelenen, okurken şeddelenen harfler. Kameri harflerimiz ise şeddelenmeyen, eliflem takısının lemi okunan isimlerdir. Eliflem takısıyla ilgili bakın yuvarlak içine alalım. Gördüğünüz gibi el takısı. El takısıyla alakalı şemsi ve kameri harfler. El takısı şemsi harflerde Cümle başında ise elifi okunur. Cümle içerisinde ise her ikisi de okunmaz. Direkt ismin harfi şeddelenerek okunur arkadaşlar. Eşşemsü şeklinde. Devam edelim örneklerimize. Er-Rasulü, Eşşemsü güneş. Arkadaşlar bildiğiniz gibi güneş. Burada şöyle bir özellik de var. Eşşemsü derken kelime marife arkadaşlar. Dünyada yani gezegenimizde bir tane güneş var. Bizim bildiğimiz bir tek güneş var. Dolayısıyla bu kelime marife bir kelimedir. Yani el takısı ile kullanılır. Şemsün yazarsak şemsün. En son nekre marife konusunu işlemiştik. Yine burada hatırlatma yapalım. Şemsün herhangi bir güneş. Herhangi bir güneş olabilmesi için pek çok güneşin olması lazım. Bizim bildiğimiz bir tek güneş var arkadaşlar. Dolayısıyla eşşemsü kelimesi nekre olamaz. Bunu da belirtmiş olayım. Nekre, nekre olamaz. Şiirlerde olabilir, mecazen kullanımlarda olabilir. Ama gökyüzündeki güneşimizden bahsediyorsak nesnelik söz konusu olamaz. Çünkü herkesin bildiği tek olan dünyayı aydınlatan güneşimiz. Devam ediyoruz. Er-Rasulü. Er-Rasul Er-Ra Sulü.
Er-Rasulü peygamber demektir arkadaşlar. Bildiğiniz gibi Resul. Es-saatü yine başka bir örnek. Es-saatü. Es-saatü saati, saat. Cümle içerisinde ı eki alır arkadaşlar. Er-Rasulü, Rasulü, Es-saatü saati, Eşşemsü güneşi, aynı zamanda elif lam takısı güneşin alternatifinin olmadığının da alametidir. Er-racülü örneklerimize devam ediyoruz. Er, gördüğünüz gibi şemsi harflerin başındaki harfi tarifin elifi başta olursa, cümle başında olursa veya tek başına okunursa elifi okunuyor, lamı okunmuyor. Elif lam takısındaki harf, elif lam takısından sonraki harf şeddeleniyor ve şeddeli okunuyor. Er-Rasulü. Bunu yazdık arkadaşlar. Er-Racülü. Er-Racülü. Adamı. Et-tabibune. Et-tabi Et-ta bi bune. Bay doktorlar. Bay doktorları. Et-tabibune vav ve nun lerler ekimizde arkadaşlar. Hatırlarsanız. Şimdi kameri örneklerimizi yazalım.
Şemsi örnekler, kameri, K, M, R örnekler, örnekler. El kameru en belirgin örneği arkadaşlar. El kameru. Gördüğünüz gibi kameri harflerle başlayan kameri harflerle başlayan elif lam takısı almış isimlerin lamı okunuyor. Cümle başında veya tek başına elifi okunur. Ama cümle içerisinde lamı okunur, elifi okunmaz. Şemsi harflerin harfi tariflerinin ikisi de cümle içerisinde okunmaz arkadaşlar. El, K, M, Ru. Gördüğünüz gibi el takısı ve lamımız okundu. Kameri harflerde lem okunuyor. Şemsi harflerde lem okunmuyor. Kelimenin ilk harfi şeddeleniyor. El kameru bildiğiniz gibi ay. Devam edelim arkadaşlar. El ferikani. El feri ferikani. İki grup. İki grup. Ferikun, el ferik, el feriku grup, el ferikani iki grup.
El meridu. El meridu. El meridu. Gördüğünüz gibi yine elif lam takımızın lamı tak, takısının lamı okundu. Kameri harflerde arkadaşlar el takısının lamı okunuyor. El hatimü mühür. El hatimü yüzük arkadaşlar. Yüzük. Nişan yüzüğü, evlilik yüzüğü, normal zevk için takılan, özür dilerim. O mühür arkadaşlar. Hatem yüzük anlamına da geliyor. Mühür. El em emru el el emru iş. El emru iş arkadaşlar. Mesela işim var derken ki Türkçedeki işin karşılığı meslek değil. El aduvvü el kâbetü yine yazalım. El kâbetü kâbetü Kabe arkadaşlar. Gördüğünüz gibi marife. Kabe'nin kendisi de marife. El takısı marifeliğini arttıran bir etken teşkil ediyor marife isimlerine. El Kabe.
El adüvvü, bir örnek daha yazalım. El adüvvü. Düşman arkadaşlar. Düşman. El hablü. El hablü. İp. El hablü ip arkadaşlar. Dersimizin sonuna geldik arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.
بدأت العاصمة الروسية موسكو تعود تدريجيا إلى حياتها الطبيعية بعد إعلان رفع الحجر الصحي الذي كان مفروضا على سكان المدينة لحوالي شهرين ونصف، مع الحفاظ على ضرورة ارتداء الكمامات والقفازات في الأماكن العامة.
Sağlıklı kalın.
وتفتح أبوابها للزوار أولا صالونات التجميل والمتاجر والعيادات البيطرية والمعاهد العلمية. ويعود أعضاء الفرق الموسيقية والراقصون والممثلون إلى تدريباتهم على خشبات المسارح ودور الأوبرا. وبعدها تعمل المكتبات والمعارض والمتاحف وحدائق الحيوانات، إلى أن تنتهي القيود كلها في الثالث والعشرين من يونيو حزيران بشروع النوادي الرياضية والمسابح ورياض الأطفال.